Bergen'de mağaza fiyatları şöyle bir magnet 7 euro. Şöyle tabaklar 9 euro yaklaşık olarak. Şunlar 6 euro. Şöyle bir 8 euro. Bardaklar, yamuk bardaklar 12-13 euro. Şurada bereler 13 euro. Arkadaşlar Bergen merkezi gezdik. Tabi Türkçe rehber çok iyi anlatamadı. Şu cadde fena değildi. Her yere yürüyerek gidilebiliyor, onu söyleyelim. Mikrofonun şarjı bitti, o yüzden ses biraz kötü gelebilir. Şurası Starbucks. Şurası McDonald's. Burası merkez, göbek. Burada tax free uygulayan mağazalar var, vergi iadesi. Işık haricinde ayağınızı yere attığınız anda araçlar duruyor. Şu anda kırmızı yandığı için bunu deneyemeyiz. Deminki sokağı bir de böyle gösterelim. Evler gerçekten güzel. Tarihi. Bu arada şunu söyleyelim. Hop on, hop off iki katlı otobüsleri var. Ben nedense onlar ücretsiz diye aklımda kalmış. Onlar kişi başı 40 euro. Çocuklar 20 euro. Yani biz 100 euro para verip ona binebiliriz. Bergen'de şehir turu yaptırıyor. Panoramik olarak sizi gezdiriyor. Süresini bilmiyorum. Zaten her yer birbirine yakın olduğu için bence gerek yok. Deniz kenarından şöyle yürüyelim. Martılar çok güzel.
Bizim gemi görünüyor mu burada? Evet, şuradaki en büyük gemi bizim gemi arkadaşlar. Bugün yağmurluydu ama yağmur yağmadı. Hava gayet sıcak. Arkadaşlar, Bergen'in en güzel manzarası bu limanın diğer tarafı. Bakın şöyle gösterelim. Şu karşıdaki evlerin her biri çok güzel. Şurası zaten Bergen'in simgesi. Orada mutlaka fotoğraf çektirin. Arkadaşlar, gemimize geldik. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Bayağı da acıktık. Şöyle gemimizi gösterelim. Bergen'den, merkezden biz şimdilik ayrılıyoruz. Dördüncü gün sporumuzu yaptık. Ve birazdan yemek yemeye gideceğiz. Arkadaşlar, Norveç fiyortları turumuzun dördüncü günündeyiz. Bergen'den ayrıldık. Saat şu anda Norveç saatiyle 22.50. Türkiye saatiyle 23.50. Yani bir sonraki güne girmeye çok az kaldı. Şimdi konumumuz şöyle bir yerde. Görebiliyor musunuz? Şu adalar tabii çok küçük olduğu için tam görünmüyor. Yani daha açık denize ulaşmak üzereyiz, öyle söyleyelim. Zaten okyanustayız ama artık karşımıza, sağımıza, solumuzda herhangi bir ada görünmeyecek. Yarınki durağımız Stavanger. Yine batmayan güneşe devam. Manzara müthiş. İlerliyoruz bakalım.
Beşinci günden merhaba arkadaşlar. Şu anda Stavanger'deyiz. Bugün burada hava yağmurlu diyor. Gördüğünüz gibi Stavanger'deyiz. Şu ön kamerayı açalım. Geminin ön kamerası. Bu şekilde görünüyor. Arka kamera. O da bu şekilde. Stavanger nasıl görünüyor? Hemen balkonumuza bakalım. Evet. Böyle bir şehir. Ben fiyortlara geleceğiz diye düşündüm ama Bergen'deki gibi şehir merkezine geldik. Şuradan çıkış yapıyorlar. Biz de birazdan çıkarız herhalde. Arkadaşlar, cruise gemisinde ne tür faaliyetler yapabiliriz? Bugün onu göstereceğiz. Bunlardan biri jacuzziye girebiliriz. Bugün gerçi soğukmuş biraz jacuzzi. Şöyle duralım. Suyun altı da bu şekilde görünüyor. Aşağıya kadar gösterelim. Aşağıya kadar gösterelim. Şu anda Stavanger'deyiz. Faaliyetlerden biri bu. Stavanger'i gemimiz üzerinden göstermek istiyorum.
Costa Diadema. Şurası bayağı güzel görünüyor. Şu bölge eski şehir bölgesi. Beyaz evlerin olduğu yer. Birazdan geleceğiz oraya. Burası da liman bölgesi. Burayı da gezeceğiz vakit kalırsa. Şöyle devam edelim. Şurada küçük adalar var. Güzel binalar var. Stavanger petrol başkenti. Petrol müzesi var. Oraya da gideceğiz. Bakalım. Şurada güzel bir köprü var. Bir başka havuza geldik. Stavanger limanı manzaralı. Bunun suyu çok sıcak. Şöyle biraz rahatlayalım. Beşinci günden herkese merhaba. Stavanger limanına indik. City Center. Birazdan evet bu evleri gezeceğiz. İlk yapacağımız şey. Şuradan yukarı çıkalım istersen. Veya şöyle mi gitsek? İlk yapacağımız şey şu evleri gezmek. Bunlar eski Stavanger evleri. Old City diye geçiyor. Gemimizin park ettiği yer de güzel. Şimdi attığım anda duracak. Burası Avrupa, Mısır değil. Mısır'da ezilebilirsiniz. Şu evler.
Eski evler. Hepsi beyaz. Gerçi Norveç'te beyaz çok normal gelmedi bana. Hani soğuk bir yer. Siyah olsa ışığı daha fazla soğurur. Bazı evlerin boyaları dökülmüş. Bak, eski köy evi gibi. Ama üzerine böyle ahşapla kapatmışlar. Çatılar çok dik. Sanırım buraya çok fazla kar yağıyor kışın. Karlar direkt aşağı insin diye bu şekilde yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Burada bir Buda heykeli ve etrafta çok güzel çiçekler. Manzara çok güzel. Arkadaşlar, bu eski evler restore edilmiş. Yaklaşık 200 tane ahşap ev var burada. Ve 1800'lü yıllarda yapılmış bu evler. Bunlar balık konservesi fabrikasında çalışan işçilerin evleriymiş. Caddeleri çok renkli. Kendinizi bir tarih yolculuğunda hissediyorsunuz. Zamanın durmuş gibi göründüğü büyüleyici sokaklar gerçekten. Şirin ahşap evler geçmiş yüzyıllara ait hikayeler fısıldıyor. Hafif bir deniz esintisi var. Taze pişmiş ekmeğin aromasıyla karışan deniz kokusunu buraya taşıyor. Küçük beyaz evler ve oraya giden o dik patikalar gerçekten çok şirin. Stavanger özellikle tarihi yüzyıl öncesine dayanan Avrupa'nın en büyük ahşap ev yerleşimlerinden birine sahip. Bunlardan bazıları liman alanına girerken görülebilir. Zaten liman şurada. Çok güzel bir kasaba. Hop on hop off turları da buradan geçiyor zaten. Bu şekilde. Stavanger sokaklarında yürürken karşınıza her an böyle bir şey çıkabilir.